Saat 2'de mi dedin? Tamam, ben çeyrek kala hapishanenin önünde olurum. Teşekkürler Selçuk, görüşürüz. Haberler iyi. Selçuk Battal'a ziyaret ayarladı. Gidip onunla görüşeceğim.
Doğru düzgün ifade vermiyor ki. Saçma sapan tutarsız şeyler söylemiş benim için.
Bu defa verecek, bu defa doğruları söyleyecek. Ben ikna edeceğim onu. Çünkü seni mahkemede doğrulayabilecek tek kişi o.
Umarım baban onu da satın almamıştır.
Yok, öyle bir şey olsaydı sen şu anda tutuklu yargılanıyor olurdun anne.
O da doğru. Sen adliye çıkışı beni Kiraz'a bırak da biraz torunumu seveyim. Akşam dönüşte alırsın. İnmeyeceğim, söz.
İstersen akşam Türkan'la seni yemeğe götüreyim ha?
Yok oğlum, ben yatıp dinleneceğim, siz gidersiniz.
Biz de gitmeyiz o zaman, bir yere yalnız bırakmayız seni. Ben Türkan'ı arayayım da akşam için bir alışveriş yapalım.
Ne işin var senin burada?
Oğlumu ve torunumu temsilen buradayım. Mine'nin hisseleri artık bende. Somer de vekalet verdi. Yani yönetim kurulundayım. Çok yakında aşağıdaki masamda yeniden buranın sahibi olarak oturacağım.
Kendine fazla güveniyorsun.
<laughs>
Rüşen Hanım hayırlı olsun. Somer Bey'in emriyle avukatınız olarak bundan sonra işlemlerinizi ben takip edeceğim.
Adınız nedir genç adam?
Cihan efendim.
Memnun oldum Cihan.
Teşekkür ederim efendim.
Hemen not almaya başlayabilirsin. Özer Bey'in bazı paravan şirketler kurduğunu düşünüyorum. En azından ben bir tanesini tespit ettim. Eminim daha fazlası vardır.
Bunun adı servet transferi efendim.
Güzel. Bu transferlere bir son verelim o zaman. Bu işlerin peşine düşün. Oğlumla ikimizin hakkını alalım.
Hiç kuşkunuz olmasın efendim.
İlk işiniz de MK Lojistik olacak. Mustafa Yalçın'ın şirketi.
Hay hay efendim. Hemen ilgileniyorum.
Otursana.
Hoş geldiniz.
Babam kalıcı değil anne.
Özer, o eve geri mi döneceksin?
Cunda'daki eve gidecektim ama Mustafa bırakmadı.
Sen iyi değilsin. Ben bu kafayla yalnız kalmanı istemedim. O yüzden getirdim buraya seni. Bu arada ikinizi burada bulmuşken sizin bu aranızdaki meseleye bir son noktayı koymak istiyorum ben.
Ne meselesi Mustafa?
Sen geçsene şöyle bir. Bence siz bu saatten sonra bir araya gelmeyi düşünmeyin artık. Bu kadar yıkıntının üstüne mutluluk inşa edilmez. Kaç yaşınıza gelmişsiniz. Bu kadar rezillikten sonra olmaz.
Özer, sen de mi böyle düşünüyorsun? Babanın evliliği çoktan yıkılmış. Bunu bahane etmene gerek yok. Derya yüzünden bu şekilde konuşuyorsun. Onun ailesini karşımıza almamak için.
Derya, Derya, sürekli bir Derya diyorsun bana ya. Sana ne ya Derya'dan? Sana ne? Senin sorunun değil ki, o benim sorunum. Bak ben Derya ile ilgili şeyleri sana danışmak zorunda değilim. Tamam. Bizim sorunumuz o değil.
Ne peki?
Ben babamın evine iyi niyetle gitmiştim. Ama sen geldin. Orayı savaş alanına çevirdin. Senin derdin benim yanımda olmak falan değildi ki.
Mustafa, bak annen senin yanında olmak için geldi. Başka bir niyeti yoktu.
Annemin derdi ben değilim baba. Annemin derdi sensin. Oraya geldi, ortalığı karıştırdı. Çünkü Rüçhan Hanım'dan intikam almak istiyordu kendisi. Hiç şimdi beni bahane etmesin burada.
Mustafa tamam. Tamam lütfen kapansın bu konu artık. Yeter tamam. Ayrıca daha fazla üstüne gitme annenin. Tamam.
Anneciğim, gözünü seveyim artık daha fazla utandırma beni. Dur. Dur bir sakinleş. Kimseye bulaşma. Rezillik çıkarma artık lütfen.
Sevilay, bunu daha fazla sürdüremeyiz. Mustafa'ya hastalığını söylememiz lazım.
Yapamam. Olmaz.
Ya sen böyle davrandıkça daha çok kaybediyorsun onu. Senden gittikçe uzaklaşıyor, farkında değil misin?
Dünyası başına yıkılır. Bunu ona nasıl yaparım?